Selam dostlar, hoş geldiniz. Ankaragücü kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendi evimizde Yeni Malatyaspor'u konuk edeceğiz. Şöyle kadromuza bir bakalım. Kulusic üst üste gördüğü sarı kartlardan sonra cezalı duruma düşmüş. Genç oyuncu Galatasaray'dan aldığımız Emin Bayram'ı oraya alalım. dokuzuncu sıradayız. Bir maç eksiğimiz var. Hatta bazı takımlardan iki maç eksiğimiz var. Yeni Malatyaspor on dokuzuncu sırada. Bir galibiyet, beş beraberlik, üç mağlubiyetleri var. Durumları çok iç açıcı görünmüyor. Bizim için fırsat maçlarından bir tanesi. Akşam yedide oynanacak mücadele Ankara'da. Hakem yine Feridun Doğançay. Efsanevi modda Yeni Malatyaspor'u ağırlıyoruz.
Perfect
Herkese iyi akşamlar dostlar.
shining down on the player.
Ankaragücü Yeni Malatyaspor maçına hoş geldiniz.
Joining me for commentary on this game is the former Arsenal and England forward Lee Dixon.
Hakem Feridun Doğançay.
Turkish Super League action is what's on the menu today.
Takımlar hazır, seyirciler hazır.
This ought to be a spectacle, Lee.
Biz izleyenler hazırız ve her iki takıma da başarılar diliyorum.
Yeah, thanks as always, Derek. A pleasure to be here. Expect a really good game today. The atmosphere is great. Certainly buzzing from the spectators' point of view as we head towards kick-off.
Emin Bayram.
Hopefully, we won't be disappointed.
Bugün aslında onun için biraz da fırsat maçı. Kulusic'in cezalı olmasından dolayı ona forma verdik. Umarım iyi değerlendirir ve bundan sonraki maçlarda daha çok oynama şansı elde eder. Emin Bayram güzel açtı oyunu sol kanada.
Thiago Pinto.
Şimdi Pinto.
Lobjanidze.
Lobjanidze onu sol tarafa inşa etmiştik geçen maç. Şimdi aradan güzel kaçtı. Yusuf Demir ilk pozisyonumuz ve top ağlarda gol.
Ankara, Ankara, güçlüler, Ankaralı, güçlüler, Ankara, güçlüler ve Ankaralı, güçlüler.
Henüz beşinci dakikanın içerisindeyiz. İlk organize atağımızda bir sıfır öne geçiyoruz.
Well, here we see it again. A lovely passage of pure quality passing, fluid as you like, and then through on goal. Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he? Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
The opening goal of the game then. Arda Turan.
Daha diri, orta sahada daha organize, güzel paslar yapan, istediğinde ayağında iyi top tutan bir takım oluşturmaya çalışıyoruz.
Turan now. He's lost the ball. And slipped through beautifully.
Özellikle
Can he get them level? And a goal! Real excitement.
daha az gol yiyen bir defans.
Well, here's the replay. He's done really well to get his head up and pick out a teammate. And the thunderous strike to beat the keeper hands down is absolutely brilliant.
Even Steven, one apiece on this match.
Karşılıklı gelen goller. Durum bir bir.
Stelios Kitsiou. Aqua. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
Yani inanılır gibi değil.
He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
O kadar basit goller yiyoruz ki.
Well, here it is again. It's a lovely ball behind, perfectly timed. And that eventually leads to what amounts to a simple task of rounding the goalkeeper. two v one. There's only one winner.
Well, two one it is here. Demir. Kitsiou. Arda Turan.
Şimdi güzel pas Arda'dan. Yukarıdan destek geldi. İdris Voka. Topuk pası çok güzel. Bir pas da ondan. Plase ama çok etkisiz.
What an important save!
Nagai'nin sevdiği pozisyonlar.
Well, that is a big save, and that's what you pay top dollar for, your goalkeeper.
Golle sonuçlandıramadık. Bu dakikalarda baskımız arttı. Yani ligde sadece bir galibiyeti olan Yeni Malatya karşısında şu an iki bir yenik durumdayız.
He takes it on and beat them.
Ama baskılı güzel oynuyoruz.
To win it back.
İnce bir pas görmek istedi, olmadı. Hadi çocuklar, kapalım o topu. Şimdi İdris Voka. Verdi aşağı.
It looks promising.
Yusuf Demir verdi, aldı. Arda yukarıdan adam kaçtı. Nagai! Orada biraz kararsız kalınca topu kaybettik.
That just wasn't there. Adem Büyük.
Offside beklentimiz var. Hakem offside yok dedi.
There's no escaping.
Çok tehlikeli geldiler.
Could be two in front.
Well, you look back at games sometimes and you say, that was a defining moment.
Fark ikiye çıkabilir. Her şey bizim için çok daha zor olabilirdi. Kötü bir şut geldi.
Kensuke Nagai.
Şimdi Nagai.
Arda Turan.
Arda Nagai tekrar istedi. Çok güzel bir koşu attı. Nagai! Top ağlarda gol iki iki.
Cehennemde bile bağıracağız lan en büyük Ankara. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Aradan çok güzel pas.
But he just smashes it past him and gives him no chance to think. A lovely Lovely finish.
Süper Lig gol kralı Nagai on ikinci golünü atıyor.
Level again here. This has been quite the roller coaster.
Aradan hep kaçırdık o tarafı.
Looking for that final pass. Looking for the goal.
Aman orada boşa kaydık.
Possibilities inside the box. Zukui.
Aman çocuklar.
Beautifully disguised ball.
Çıkmadı mı? Alalım o topu.
Cash.
Çok oynattık oralarda Yeni Malatya'yı. Artık o topları alalım.
Afri Aqua.
Bir türlü alamadığımız top.
Still could put it away.
Yani ceza sahamızda, ceza önümüzde o kadar rahat topla oynuyorlar ki
This might have potential. Pass after pass, keeping their opponents moving.
bir türlü topu alamıyoruz.
Teenage Hadebe. Moving the ball effectively.
En sonunda
Looks promising, this.
ve topu sonunda kazanıyoruz.
Good piece of defending.
Hadi çocuklar şimdi hızlı çıkalım. Nagai aradan çok güzel kaçtı. Nagai derinlemesine güzel pas.
Surely.
Plase'yi vurdu ama kaleci ayaklarıyla müthiş çıkardı.
Inspirational.
Well, that's as good as a goal.
Adem Büyük. One minute of stoppage time has been added on.
İlk yarının artık son pozisyonu, son dakikası.
Vicious piece of skill.
Şu topu uzaklaştıralım aman çocuklar. Bu dakikalarda yemeyelim. Kaleci Buffon tuttu ama inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
The keeper, meanwhile, looks to the heavens.
Well, here's the replay. The keeper's made a save, but it's not good enough. It's back into play. He was first to react, and it's in the back of the net.
A chance to revisit the goal.
Yine Feridun Düzağaç. Yine verilen artı bir.
That will be all for the first half.
Yediğimiz gol yine artı üç içerisinde.
Both sides now they improvement in the second forty-five minutes.
Tebrikler Feridun Hocam. Bu alkışlar sana.
And now Adem
Beraberliğe dahi tahammülümüz yokken
getting anxious when they have the ball.
yeniliyor olmak.
Büyük.
Alalım o topu.
Somehow kept out by Gigi Buffon.
Buffon son anda.
Wow, full length, full stretch. Oh, what a save.
Top ayaklarına resmen yapışıyor.
Played into the centre of the box. Fine reaction from the keeper.
Buffon.
Yeah, it looked like a good opportunity, to be fair, but the keeper was more than equal to it.
Şu dakikalarda gelen baskıyı atlatmamız lazım. Ve top ağlarımızda.
They wanted more security. They lead by two now. They can breathe that bit more easily.
Well, here's the replay, and it's a decent set piece. Finishing like that, lovely headed goal. It's absolutely superb.
Nedense bizim attıklarımız geçmiyor. Adamların attıkları Barcelona pasları gibi tık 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 geçiyor.
Takes the wind out of their sails. Great defending.
Buffon.
That's a fairly easy save for any keeper to make. Mansell.
Şimdi hızlı oynayalım. Nagai'nin önüne doğru. Nagai topla buluştu. Tekte attı ve bu iş henüz burada bitmedi dedi.
A masterful performance. The defenders unable to stop it.
Well, here's the replay. It's a really lovely through ball, and he chooses to use power at the finish.
Boşluğu çok güzel gördü.
Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Nagai birebir de çok etkili bir bitirici zaten.
Well, how about this?
Skor dört üçe geldi.
Four three. And they will make the change now. thirty minutes.
Çok güzel kaptı Nagai. Nagai karşı karşıya. Nagai plase ve gol! dört dört oldu. Şimdi tekrar başladı maç.
There for all to see.
Yeni Malatya şokta.
Well, here we see it again, Derek.
Harikasın Nagai.
Just unaware there's people around him, and he loses it too easily.
Santra'dan topu böyle kaptık. Karşı karşıya. Sağa çekti, sola attı.
Then he's scattered, and they score.
Beraberlik geldi.
Terrible goal to concede. Well, the happy times are back. The coach is more than delighted by his team's response.
And level again here. This has been quite the roller coaster ride. Teenage Hadebe. Zukui. Couldn't keep the ball.
Baskımızla tekrar kaptık topu. Yine Nagai kaçtı. Orada omuz omuza kazandı. Karşı karşıya atar mı atar.
Bir insan bir takımı böylesine sever mi?
Ayaklarına sağlık Nagai. Bir tanesin Nagai.
Yılmayız, yıkılmayız, şehrimize aşığız.
Tek başına bitiren isim Yeni Malatya'yı Nagai.
Anka kuşu misali küllerimizden doğup herkese korku salıp saldıran kara gücü. Bir insan bir takımı böylesine sever mi? Yılmayız, yıkılmayız, şehrimize aşığız. Anka kuşu misali küllerimizden doğup herkese korku salıp saldıran kara gücü.
Dakikalarımız altmış beş. beş dört öndeyiz. Şimdi çok büyük baskı kuracaklar. O yüzden biraz önlem alalım. Dioze'yi alacağım oraya. Paintsil kanada geçsin. Halil'i orta sahaya alalım. Golden sonra topa daha hakimiz. Bir kafa topu, bir duran top organizasyonuyla gol atar mıyız? Penaltı beklentimiz var. El var mı yok mu orada? Lobjanidze'den müthiş bir şut. Kaleci Ertaç aynı güzellikte çıkardı.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Bir oyuncu değişikliği daha.
Crossing opportunity.
Şimdi Yusuf. Emin Bayram.
Setting off perhaps a little bit too much here.
Kitsiou. Paintsil şöyle bir düşündü. Riske atmak istemedi. Güzel ayağa paslar yapıyoruz. Thiago Pinto.
Well, they're eyeing that final field.
Lobjanidze.
Alper Potuk.
Güzel ince paslar. Şimdi yukarı. Paintsil sıfıra indi. Ayağından biraz açtı. O topu alalım.
Here's Umut.
Aradan atmak istediler. Aman.
They're making considerable progress.
Aman diyelim, tehlikeli geliyorlar. Oralarda çok güzel Pinto. Çok güzel. Şimdi aşağı doğru döndük.
Well, this is the atmosphere, Derek.
Alper Potuk.
It's been such a tight game.
En aşağı Lobjanidze.
I can see this out now.
Şöyle baktı.
Certainly do.
Tekrar Alper oynadı. Oradan Hasan Diyoze. Alper tekrar istedi. Verdi, aldı. Yukarı güzel paslaşmalar. Ah!
Superbly to take back possession.
Şimdi yine kaptırdık. Kapmak lazım. Gerekirse faul yapın. Hakem faul yok dedi. Bu kez de itiraz eden taraf Yeni Malatyaspor. Şimdi Lobjanidze. Lobjanidze dakikalarım seksen yedi, aşağı doğru çekti. Kaptırdık. Ah çocuklar.
Hadebe.
Bir top daha kapmamız lazım. Oradan çıkartmayalım onları. Çok güzel. Önlerinde kaldı. Aman. Aman çok kritik bir yer. Şimdi Pinto baskı geldi. Pinto çok tecrübeli. Rastgele dikmedi. Topu kaybetmedi orada. Şimdi Alper Potuk. Alper Potuk şöyle baktı. Yukarıda Paintsil var. Offside yok dedi hakem. Paintsil çekti. Pasını verdi. Şut gelir ve gol gelir. Fişi çeker. Yusuf Demir Yeni Malatya'yı böyle yıkıyor.
As we can see, right place at the right time. Striker's instinct is to be there or thereabouts. Keeper has no chance.
Zorlandığımız ama hak ettiğimiz bir mücadeleydi. üç puan Ankaragücü'nün oluyor.
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome, Lee.
Yeah, their two-goal advantage in the end was just reward for their good play today.
Nagai'den bir hat-trick daha.
Worthy winners.
Rakip Hatayspor. Hatay'a gidiyoruz. Çok zorlu bir deplasman. Çok tehlikeli oyuncuları var. Sağ kanatta Babacı'de David Akintola. Çok hızlı, çok seri bir futbolcu. Solda Akomadi, forvette Diouf var. Gerçekten tehlikeli bir takım. Efsanevi modda öğlen on altıda oynanacak mücadele. Hakem Gökberk Topaloğlu olacak. Herkese iyi seyirler olsun dostlar.
Casters
Hatay'dan herkese merhabalar dostlar.
exactly what we've got.
Hatayspor'a konuk oluyoruz.
Joined by Lee Dixon in the commentary position.
Bir öğlen maçı olacak.
Live action coming up for you from the Turkish Super League.
Çok tehlikeli bir takım Hatayspor.
This got to be a fantastic watch, Lee.
Çok hızlı oyuncuları var.
Yeah, thank you, Derek. Lovely to be here. I can't wait for this one. Nice quick tempo from both sides would be ideal for me.
Biz de çok gol yiyen bir takımız.
Let's hope we get that. Should be a great game.
Bu maç özelinde bunlara biraz önlem aldık. Daha az gol yememiz lazım. Ve mücadele başladı.
Qualified.
Henüz bu dakikaya kadar istediklerimizi gerçekleştirebilmiş değiliz.
Diouf moving it forward. Dangerous looking attack. Pass after pass, keeping their opponents moving.
Aradan ne yazık ki gol yiyoruz.
They get themselves a the goal for one nil, and that changes the dynamic.
Yani orada iki pas yapıyorlar. Önleri nasıl boşalıyor?
Well, here's the replay, and that passing and movement is pure quality. But then there's plenty to do from there. He's hit it so well, lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. Great strike.
So the match has restarted, one nil here. They're quite content to knock it around inside their own half.
Diouf.
Yani o topa nasıl müdahale edilemiyor artık.
Doesn't get away with it. Free kick given.
Yapacak hiçbir şey yok. Top sanki adamımızın içinden geçiyor yani. Bir türlü topa müdahale edemiyoruz.
Well, no card, but the referee clearly indicating that he's full
Faul yapmak zorunda kalıyoruz. Dakikalarımız yirmi iki. Hatayspor bir sıfır önde. Serbest vuruş etkisiz.
At long range, he didn't miss much. Now a perfect position to read it.
Orada
There's a slide rule pass. And rattling the post. And a goal it is. The keeper really not part of the equation.
Well, as we can see again here, he knows exactly what he's doing and kids all the defenders with the cutback. And then it's probably the easiest tap-in he will ever get. Lovely stuff.
Now a second goal for them here. And showing fine vision.
şimdi Halil Akpınar.
Can they get in behind them?
İçeride sadece bir oyuncumuz var.
Byline, it's a goal kick.
Oraya da aktaramadık. Hatayspor karşısında otuz üç dakika oldu. Henüz hiçbir şey gerçekleştiremedik.
No, not keeping possession.
Hatamız dahi yok. Şimdi arkadan çok güzel gördü boşluğu. Tekte. Ah! Güzel verse pası bomboş kaleye atacak. Maça tekrar ortak olma fırsatımız geldi.
Popov.
İlk yarı bitmeden atacağımız bir gol çok şey demek. Oraya atacağını önceden sezdik ve topu kaptık. Şimdi Arda. Bu dakikalarda biraz kıpırdandık.
A really sumptuous could be out for themselves.
Çok açık bir offside.
Ran into an offside position up a dead end.
Kapatın önünü.
It's opening up for them.
Topa çok güzel müdahale. Yalnız faul var hoca orada. Yemeyelim o golü.
Denied it.
İnanılmaz şeyler oluyor.
An open goal lead, but could not finish.
Well, I'm not a goal scorer, but even I would have put that one.
Önce direkten döndü. Ardından yine direğe orada bir müdahale var sanırım.
Umarım maçın kırılma anı olur bu pozisyon. Şimdi orada güzel paslaştık. Nagay. Şöyle baktı. Aradan kaçtı. Tekrar istedi Nagay. Karşı karşıya. Her şey bu golle başlasın. Hayır, kaçtı. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Çok kritik bir müdahale. Az daha eline çarpıyormuş. Müthiş bir fırsat kaçtı. Hadi çocuklar! Gol!
Ankara, Ankara, güçlüler, Ankaralı güçlüler, Ankara, güçlüler ve Ankaralı güçlüler.
Gol! İşte o umut golü geldi.
Yediden yetmişe peşindeyiz Ankara, asla düşmana aldırmazsan.
Çok güzel bir korner.
Düşsen de kalksan da saldır, taraftarların arkanda.
Orada kafayı bakın.
Cesaret armanda, renginde güneşli günler yakında.
Tıp diye müthiş uzatmış.
Döndüğümüzde kaybolacak tüm takımlar geri çakılacak. bin dokuz yüz on yılından beri dimdik ayakta.
Defans oyuncusuna çarpmış en son.
Hayat güzel, altı sıfırın oldukça yanında.
Kendi kalelerine atmışlar.
Eskişehir ve İstanbul'da, İzmir'de, konakta, cehennemde bile bağıracağız lan en büyük Ankara.
Babacı Dedeyiz Akintola. Önce bize, sonra kendi ağlarına yolladı topu. Skor şimdi iki bir. üç oyuncu değişikliği hakkımıza böylelikle son on beş dakika kala kullanmış olduk. Ah! Tekrar kaptık. Şimdi Sadık aradan kaçar ama. Çok güzel ve gol! Yok böyle bir gol! Tebrikler Sadık!
Ankara, bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler.
on yedi yaşındasın ama bu nasıl bir istek, bu nasıl bir arzu, bu nasıl bir gol?
O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene. Bağırın Ankara güçlüler, bağırın Ankara güçlüler. O sene bu sene şampiyon olacağız bu sene.
Uçtu resmen kalecinin ayaklarına, kaleci hissedemedi bakın.
Biz bize yeteriz la, çok şükür herkesten öndeyiz. Cehennemde maçın olsun gelirsek hiç dönmeyiz. Ankaragücü aşkından başka bir şey görmeyiz. Biz söz konusu Ankara'ysa öldürmeden ölmeyiz. Gece kondu sol kapalı yeni doğanlı güçlüler ve maratonda olanlar kalk omuz omuza kenetlen.
Varını yoğunu ortaya koydu. Tekmeye kafa uzattı, uçtu.
Umutlarımız her sene dönecek olsak da direkten la vazgeçmeyiz asla biz Ankara gücü demekten.
Beraberlik golünü böyle attı. Yine girer girmez. Yine aynı dakika içerisinde attı. Geçen maçta olduğu gibi. Skor iki iki. Yine geriden geldik. iki sıfırdan, iki farklı bir pozisyondan iki ikiye gelen bir maç. Bu kadar şeyden sonra kaybetmek olmaz. Gerekirse faul yapın. Çok güzel. Kitsiou. Alır mı? Alamadız. Offside var mı orada? Offside yok dedi. İçeri çok boş, aman. Aman dönmedi Allah'tan o tarafa. Hadi taç. Kulusic'e kartla gitti hakem.
Abilities inside the box.
Bir taç daha. Güzel bir topuk pası.
Can they forge ahead? Yes, is the answer.
Yani
Could be oh so important.
defans yapamıyoruz. Yani bu maçın hakkı en kötü beraberlikti.
Well, here's the replay, and they do say a keeper should never be beaten at his near post. And he's made that error, and he's been punished.
Bakın o tarafta hiç kimse yok. Hiçbir oyuncumuz yok.
Big mistake for me.
Well, a dramatic moment near the end.
Bu saatten sonra
Might well be the decider.
ya dördü yeriz ya beraberliği atarız. Topyekün atak. Hadi çocuklar. Vakit var.
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
Çok güzel. Pas da güzel. At bu işi. Nasıl çıkardı? Nasıl çıkardı o topu?
And turned out of play, so it will be a throw-in.
İnanılmaz bir pozisyon kaçtı gerçekten. Şimdi
Well, that takes the wind out of their sails.
pasımız olmadı.
Well, just listen to the atmosphere, Derek. It's been such a tight game.
Şimdi gole gidiyoruz. Sadık olmadı. Yani alalım.
Racing forward, trying to catch them out.
Gerçekten iki dakikalık uzatma.
So two minutes of stoppage.
Uzaklaştırdık. İndirelim. Çok güzel yere indirdik. Şimdi hadi çocuklar. Hadi çocuklar.
Still pressing for a goal here.
Uzat. Aman. Son pozisyon, çok dikkatli olmak lazım. Pas, bir pas daha. Karşı karşıya. Gol gelir mi? Gelir. Gelir. üç üç oldu. üç üç oldu. Yok böyle bir maç. Hatay'da yıkıldılar. Ama dedim bu maçın hakkı en kötü beraberlikti. Bu kadar heyecanlı,
Kalmadı, sahip çıkın takıma.
bu kadar enteresan bir maç oynamamıştım son zamanlarda.
Taraftarın burada, sen neredesin Ankara?
Çok riskli bir yere vurmuş. Alta da çıkabilirmiş Alper Potuk.
Gururluyuz, güçlüyüz, çünkü Ankara güçlüyüz.
üç üç oldu.
Sorduk alem nerede, başkentte de güçlüyüz. Gururluyuz, Güçlüyüz. Çünkü Ankara güçlüyüz. Sorduk alemlere de, başkentte de güçlüyüz.
Nefesleri kesen mücadele bitiyor. Belki yenemedik ama yenilmedik de. Çok heyecanlı, aksiyon dolu, gerilim dolu, müthiş bir mücadele oldu. Maçın hakkı beraberlikte, iki takım da gerçekten kaybetmeyi bugün hak etmedi.
Otobüse biner gideriz, gide gide muhabbet ederiz.
Güzel bir maç izlettik.
Otobüse biner gideriz, gide gide muhabbet ederiz.
Bir sonraki maçımız Karagümrük maçı olacak. Karagümrük maçında görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.
Yensen de yenilsen de Ankara gücünü severiz.